Orada vardı da. Evet.
Evet. Köyde çalışmaya giderken yolun üstünde altında çilekler var.
Evet.
Çiçekler var.
Çilekler, çilek, şeyler var.
Çilekler, çiçekler. Evet.
Şeyler açmış.
Evet. Benim Esra Nurşah'ım da topluyor.
Bunları yememişler.
Dikkat et ama yılan da vardır kızım.
Bunları iyi ki bunları yememişler.
İleride köye gitmedim. Köylerde çocukluk yaşamadım demesin.
Ama
Diğer çocuklarımızı aynı şekilde büyüttük. Ben çileğe bakıyorum şimdi.
Ha daha toplayacağım.
Hem şehirde hem köyde. Her iki tarafı da bilsin yani.
yani evet.
Değil mi?
Allah'ım gözleri de ağrıyor da.
Ben bir sürü buldum.
Küçükken ben çilek topladım de.
Yaban çileği. Doğal çilek.
İleriki yıllarda dersin. Ben küçükken çilek topladım köyde diye.
Evet.
Değil mi?
İleride var.
Biz hepimiz çocukluğumuzda köyde köyün bütün nimetlerini
Ha bak bak orada var.
gördük, yararlandık.
Çok güzel var. Benim için olmuş bunlar.
Evet, senin için olmuş bunlar.
Ya. Kızım.
Öbürleri de çocuklar için. Şaka yapmışlar. Şakalar biraz.
Bak ha burada da var. Yakınlaştı bak. Ha burada bir iki.
Evet. Esra Nurşah çilek toplamaya devam etsin. Ben şöyle köyümüzü ve kalemizi çekmeye devam edeyim. Bölüm bölüm. Şu anda yolumun üzerinde olan manzara bu. Evet, burası da 60 yıllık depo, su deposu. Yani köyümüzün 2-3 tane deposu var ama bu yıllardır köyümüzün ana deposuydu. Sonra buna şöyle 50 metre ileride bir kardeş yapıldı. Yani bu şöyle köyümüze yıllardır hizmet etti, kahrını çekti. Sular akmadığında şu depoda su var mı bir bakalım derlerdi. Zaten su olduğunda da şu tahliye borusuydu. İçindeki fazlalık sular akardı. Şimdi buradan fazlalık sular başka yerlere gidiyor. Şöyle gidiyoruz.
Böyle nereye gidiyoruz? Kuzmale, Kuzey Sokak. Hoş geldiniz. Üçü bir arada. Sanki yani üçü bir arada kahve gibi. Evet, bizimkiler de geliyor. Var var. Ya köye geldiğimizde biraz insan spor yapıyor, ter atıyor. Toksinlerden arınıyor. Ben Arefe gün geldim. Diyelim ki belirli bir kilodaydım. 7-8 kilo inmiştirim aşağı herhalde. Yani köye geldin mi fazlalık kilolar, vücuttaki toksinler yok olup gidiyor. Bol su içiyorsun. Şehirdeki sular arıtılmış sular. Yani hazır marketten aldığımız suları ben daha sağlıklı zannediyordum. Halbuki Sis Dağı'ndan gelen su bütün mineralleri içinde barındırıyor. Mantıken de düşündüm. Azıcık içinde bazı şeyler olacak. Yani orada arıtılıyor, damıtılıyor. İşte bir şeyler bir şeyler yapılıyor. Ve de o hastalıkların çoğalmasına neden oluyor. Eskiden hiç hastalıklar yoktu. Şehir yaşamı başladı bizim köyde. İşte diğer köylerde herkes şehirlere gitti. Hastalıklar birden artmaya başladı. Hastanelere gidiyorsun. Hastanelerin kapısında kuyruklar var yani. Ama köye geliyorsun. Ben çoluk çocuk istemesin. Şehirde durmam. Ne işim var benim şehirde? YouTube çekerim. Köylere giderim. Bugün arabamla bu köye, yarın arabayla öteki köye, öbür gün öteki köye, bir de ATV alırım. Yani arabanın gitmediği yere ATV ile giderim. Yaylalara çıkarım. Çadırımı yanıma alırım. Gerekirse arabanın içinde yatarım. Ama gezdiğim, tozduğum yerlerde hem masrafımı çıkartmış olurum, hem bir meşgale olur, hem de sağlıklı yaşamış olurum. Ama nedense şehir meraklıları çok fazla.
Ne güzel toprak.
Ben Afrika'ya gitsem canım sıkılmaz.
Baba şunu göre.
Yani Hindistan'a gitsem yine canım sıkılmaz. Niye? Ben her gittiğim yere uyum sağlarım. Oranın dilini de işaretlerle önce anlatarak bir ayda öğrenirim. Çünkü zekama güveniyorum. Zeki bir insanım.
Bak.
Bir insan kendi kendisinin zeki veya ben zeki olduğumu biliyorum. Çünkü hiç hata yapmıyorum. Sıfır hata. Hayatımda bilerek yapmışımdır. Bir hata yaptımsa mutlaka onu bilerek yapmışımdır. O da hata değildir zaten. Bilinçli, programlı yapılan bir şeydir. Karşı tarafın zihnini, düşüncesini süzmek için oradan ne demek istiyor, perde arkasında, bilinçaltında neler var onu sökütmek için bazı toplumda hata gibi görünen şeyleri ben bilinçli yapmışımdır. Onun için zeki olduğumu söyleyebilirim. Elimde imkan olsun. Sözel zeka ile, yani söylem, konuşma, ama teknik konularda yani bir uçak tasarlayamam. Yani bir silaha, bir füzeye fitiller, onlar bunlar böyle eklemler, dişliler, bilgisayar, yazılım, onlardan anlamam. Bunlar benim işim değil. Bunlar teknik konular. Bana lazım insan düşüncesi, tüme varım, tümden gelim. Kapak cevaplar. Bir işin içinden nasıl sıyrılır? Bir kavga nasıl önlenir? Bir tartışma nasıl çıkartılır? İstediğin zaman onlarla barış nasıl sağlanır? Ve bunlar benim uzmanlık alanlarım. Bir ürün nasıl satılır? Bir ürün nasıl satılmayabilir? Çok güzel bir ürün çok güzel olmasına rağmen nasıl depoda yıllarca kalabilir? Yani beğenilmeyerek nasıl kalabilir? Bunlar benim branşım. Tabi branşım dedimse daha bunları çoğaltabiliriz. Sözel düşünce.
Her şeyi gösterecek sana göre.
He, çileği göstereceksin.
Macera diyarı.
Evet.
Macera diyarıymış.
Macera diyarı. Neresi macera diyarı?
Buradan doğru çilek yemeden macera diyarı.
Evet, şimdi biz nereye yaklaştık Nurşah?
Tam olduğumuz yere.
Ama nereye yaklaştık?
Buranın adı ne?
Buranın adı ne?
Haydi.
Neresi diyorlar buraya?
Ha, unuttu.
Unuttu tabi.
Çaylık.
Çaylık da bunun adı var ya buranın. Biraz
İstersen köyün adını söyleyeyim.
köyün adını söyle bakalım.
Evet. Burası bizim çaylık.
Çaylıklar da çıkmış bak.
Evet, çaylar.
Bakayım oraya.
Çayların son halini merak edenler
Önerli köyü.
bunlar. Bu şekilde çayları merak ediyorsanız.
Baba.
Efendim canım.
Önerli köyü.
Evet, Önerli Köyü.
Ama bu çayların gerçek adı Kirazlı.
Kiraz yani.
Oo, buralar mahvolmuş.
Evet. Ya şu armudu, ham armut, onu bir kesemedim yıllardır. Ön tarafta bir kiraz vardı, yaşlandıydı. Çay verimini kesmişti, gölgeler yapıyordu. Onu bir üstadını buldum. Yani onu aşağı düşürmeden yukarı şekilde kesecek olan bir tane üstad bulduk. Bahri abi, onu kestirdik. Ama bu armudu ben kendim kesebilirim çünkü ürün vermiyor. Ürün vermediği zamanlık boşu boşuna onu kahrını çekemem. Evet.
Kangallarımız başka yapacak yani.
Evet. Biz beyaz fasulye yapıyoruz. Yine her sene olduğu gibi. 10 kilo tohum bırakmıştık kendimize. Şimdi onları 10 kilo tohumu toprakla buluşturacağız. Tabii önce böyle kıyıda, köşede, atıl yerlerdeki bütün toprak parçasından da yararlanmak istiyoruz.
Ya baba, ölmeyeceğim buldum.
Boşa boşa el işi kadar bir yerde kalmasın yani. Hepsini değerlendirelim. Toprak ana her şeyi veriyor. Yeter ki biz ekelim, dikelim, bakımını yapalım. Sonra Allahu Teala o rızkı veriyor. Ama rızkımızdan fazlasını da bir başka rızkı olana da vermeyi göz ardı etmiyoruz. Paylaşmayı da biliyoruz. Çünkü rızık artar. Paylaştıkça hiçbir şey azalmaz. Adama soruyorlar. Bu sene fındığın var mı? Adam dedim ise bir tek erkeğe değil. İnsanlara soruyorlar, üreticilere soruyorlar. Bu sene fındığın var mı? Yok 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 yok. Vallahi dal ucunda 2-3 tane var. Ya var ya yok. İşte Allahu Teala onun bahçesini yok ediyor. Etmese bile o paradan ona hayırlı şeyler aldırmıyor. Yani bir yerlere gidiyor. Ya oraya gidiyor ya buraya gidiyor. Ya çocuğun kredi kartı borcuna gidiyor ya ötekinin arabayı çarpmışının yapımına gidiyor. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Bir yerde bir arıza oluyor yani. İnkar etme. Bir dahaki senede hiç olmuyor zaten.
İnkar etmeyeceksin. Allah'a çok şükür. Dalda ufak tefek görünüyor. İnşallah daha iyisi olur. Her şeyi veren Allah'tır. Hazıra şükredelim. Veren de Allah, alan da Allah. Rızkın hepsine şükürler olsun. Azı da bizim, çoğu da bizim dersen bir dahaki sene bu daha artar. Ama bunun sattığın zamanlık paran zekatını vermen gibi bunun da fakirler üzerinde olan hakkını vereceksin yani. Bir şeyler vereceksin bir yerlere. Evet, bu kadar lakırtı yaptıktan sonra tekrar bizim Esra Nurşah'a rastlıyoruz. O çilek toplamakla meşgul. Evet, Hayati amcan gelmiş mi? Yok. Hayati amcan Görele'de kışın gidiyor. Herhalde Kasım'a doğru gidiyor. Sonra Mayıs'a doğru, Haziran'a doğru geliyor. Ne yapsın adamcağız? Adamcağız ne yapsın?
Evet Suri Bey. Bunu da siz yapıyorsunuz. Güneşten de hiçbir şey görükmüyor. Tam aşağı gitmene gerek yok. O oluyor olduğu zaman. Al. Bir ocak şey at oraya.
Evet, biraz ben çalışıyorum. Biraz Nurcan çalışıyor. Fasulye ekimimiz devam ediyor. Hayat müşterek. Biz ekiyoruz, dikiyoruz. Sonra oy nasıl oluyor burada? Oy nasıl yetiştirdiniz burada? Biz yetiştiremiyoruz. Bakacaksın. Niyetin halis olacak, temiz olacak. Her şey yetişir. Yetişmediğinde de niye yetişmedi bu diye kendi kendini sorguya çekeceksin. Sebeplerini arayacaksın. Azıcık kafayı yoracaksın. Her tarafta her şey oluyor. Ama olmadığı zamanlıkta neden olmadı diye ekimine, dikimine,
Yağmur demem, çamur demem.
yanlış uygulamana bakacaksın. Tutup da Yüce Mevla'nın işine karışmayacaksın.
Evet, bu ektiklerimiz kuru fasulye. Şu raflarda satılan, ne olduğu belli olmayan fasulyelerden değil. Kilosu bu sene 200 liraydı.
Ne 200'ü?
Giresun.
250 lira.
200-250 lira. Tanış olduğun zaman 200'e alıyordun ama çok aldın.
260 mı? 260 mıydı ne?
Ne kadar?
260 aldıydı kadın şeyden.
He.
Ben satmadım mı? Ben kendim.
Biz satmadık. Biz ihtiyacımıza kullandık da bizimki de işte o 260 liralık fasulyeden kilosu.
Sen de satmış oluyorsun.
Onlardan dikiyoruz kendi ihtiyaçlarımıza.
Ney dedim 260 lira. Niye sen alıyorsun bu fasulyeyi dedim kadına. Doğal dedi. Doğal olduğu için alıyorum dedi.
İşte doğal işte. Ama lezzeti çok güzel oluyor.
Yani 260 lira verilip bir kilo fasulye ne bileyim. Kuru fasulye yiyeceğim dedi. Doğal dedi. Biz de yiyor işte. Ha. Eti yok.
Ya 50 kilo olsa 15 bin liralık tasarruf yapıyorsun aile bütçesine.
Ya bir de lezzetli oluyor şey gibi.
Lezzetli oluyor. Ama bu sene inşallah fazla olur.
Bilemeyiz, Allah bilir artık. Biz ekiyoruz.
Bizi ekip dikelim de.
Güneş demiyorum, yağmur demiyorum. Her zaman Allah'ın izniyle de oluyor.
Şimdi burada ekip dikenden geri Giresun merkezde de işlerimiz var.
Çangalını sonra dikiyor.
Ben
Evet. Şimdi kırpmadan olmuyor illa. Kendini yok ediyor. Aa, geçen yılda aynısını yaptık böyle. Hani ot var da niye nasıl oluyor demeyin yani. Oluyor. Allah verdi mi öyle bir oluyor ki. Kırkıyorsun böyle mehallede biraz çekelediğin zaman o köreliyor zaten ot.
meğerli anlayan olur, anlamayan olur. Meğer ne?
Mehel ama meheli bugün almadım. Ben o <laughs> ya kazma mazma.
Meğer değil, kazma.
Yani ben şeyini aldım. Biraz daha sivri olanını getirdik. İyi toprağa işlesin diye yağmur yağmadığından yerler biraz şey. Oralarda biraz dikkatli ol.
Evet.
Su borusu var.
Güneş gözlüğü takıyorum çünkü gözüm görmüyor.
<laughs> Güneş yedi ya.
Yani güneş ışınlarından
Evet.
göze bir operasyon çektireceğiz. Evet, fasulyeleri ektik. Fasulyeleri ekenden geri bir de suluyoruz. Nurcan kolay gelsin tekrar.
Ya fasulyeyi trakya usulü ben akşamdan ısladım. Şişirdim.
Tabii.
Öyle kazdım ama gene de bir kat daha sulayayım.
Giresun yöntemiyle değil, Trakya yöntemiyle fasulye yetiştiriyoruz.
Evet. Evet, çünkü güneşler Trakya güneşi gibi oldu.
Aferin, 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 aferin.
Öyle.
Aferin.
Yaparsan yapmazsan olmuyor, kusura bakma.
Aferin. Yani toprak Giresun toprağı, fasulye dikme ve yetiştirme yöntemi Trakya yöntemi değil mi Nurcan? Evet, şuralara doğru diktik. Ne kadar diktik? 50 sırık değil mi?
Ya evin yanına da ektim ya ben.
100 de evin yanında var, 150. Bir takı gelişimizde çaya digel.
Daha fazla olabilir. Tam kazmadım çünkü bayağı var.
Ev yanındaki fasulye ne kadar?
50 yoldan üstüne attım ama daha fazla olabilir. 130.
140 orada olsa, 50 de burada olsa 190.
Ama karşıda bir yer var, orada var.
Ay, yoruldum. Vallahi yoruldum. İnan yoruldum. Yoruldum, yoruldum.
Kızımız nerede? Bizim kaybolmuş.
Yok, vallahi güzel yapılmış. Maşallah, subhanallah.
İpleri de var kızımın ya.
Yani bir tek Tayyip Erdoğan yapmıyor ya köprü.
Buraya kepçe mi vurmuş? Ha.
Şöyle kullanılmak üzere ikinci el çangallar.
Ama bayağı geride kaldım ben de çekim yaparken. Vallahi. Ay. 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 <laughs> No.
Esra korkuttu
Siz burada beni bekliyordunuz.
Saklandık.
Aa, bayağı korktum ha.
Bir daha yapalım mı?
Vallahi ben kurumadan da duracağım. Kurumayı beklemedim. Topladım da dolaba. Bak abi ne olacak ben şimdi böyle büyüyecek şöyle. En çok bezelye de böyle bezelye.
Bezelye büyüyecekti ama geçi müsaade etmiyor. Komşuda geçi var.
20'sinden o 25'inden 15'ini yedi. O şey kaldı, onu da yiyor.
Varsa var be. Benim memleketimde.
Gel kızım gel. Önünü kapat, önünü. Soğuk var.
Gıda.
Bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şey mi? Eğitimi. Ben kendim mi? Ben sanki bir şey
Görüyorum ben sana demem gibi.
Efendim
Terbiye.